Merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım sıhhatlisinizdir. Ankaralı eleştiren gezgin yine yollarda sizlere güzel videolar hazırlamak istiyor tekrar. Şu anda Tuz Gölü'ne bakıyorum. Bembeyaz su çekilmiş, geriye tuz kalmış. Biraz ileride tesisler var. O tesislerden göle giriş yapacağız. O nedenle burada fazla ileriye gitmiyoruz. Orada görüşürüz.
Merhaba, Tuz Gölü'ne geldik.
Yağmurlar yağdığı zaman buralara kadar su geliyor. Yazın hali de böyle. Her taraf sular çekilmiş, bitmiş. Bu gördüğünüz her yer tuz. Su yok. Birazcık su varsa onu da görebiliriz belki. Türkiye'nin tuz üretiminde bir numaralı olan gölü Tuz Gölü. Adı üstünde. Daha uzaklara bakarsanız devam ediyor yaklaşık 5-10 kilometre. Genişliği çok 100 kilometre üzerinde genişliği var ve uzunluğu. Genişliği de 50-60 kilometre, kocaman bir alanı kaplıyor. Bakın bunlar hep tuz. Hep tuz bunlar. Bakın tuz. Görüyor musunuz? Su gitmiş, tuz kalmış. Bu tuzdan çok fazla kozmetik ürünler üretiyorlar. Birazdan onları görürüz zaten. Cilde daha çok faydası olduğu söyleniyor. Bir sürü cilt hastalıkları için kullanılıyor. Egzama, yağlanma, derideki sorunlar, ayaktaki mantarlar falan. Onun için çok tuzdan üretmişler kozmetik ürünleri. Bu su normal değil. Bu pis su aslında. İçine giriyorlar ama gölün suyu değil yani. Muhtemelen tesislerin şu anda tuzun üzerinde yürüyoruz zaten. Gördüğünüz gibi göz alabildiğim her taraf tuz. Hiç su yok.
Ben bu sene bu kadar kuru görmedim Tuz Gölü'nü. Bu sene daha bir ayrı susuz kalmış. Bayağı kurumuş yani. Demek ki bu sene bayağı kurak bu sene. Zaten hava da çok sıcak. Şu anda en az 35 derece. Şimdi ne yapıyoruz? Tuz arıyoruz. Su arıyoruz ki ayağımızı sokalım, elimizi değelim. Düzgün bir yer arıyoruz ama bulacağımızı pek tahmin etmiyorum. Yine de şuraya kadar bir yürüyelim. Orada biraz birikinti var gibi. Şu anda yaklaşık 300 metre falan yürüdük karadan ve hala kurak ve hala tuz. Şu suyu pek itibar etmiyorum. Tesislerden gelen akıntı su olduğunu düşünüyorum. Zaten rengi de bozuk. Bakın şöyle ara ara gölcükler oluşmuş. Oralardaki sular daha değerli bence. Burada bir gölcük buldum. Burayı deneyeceğim. Burası muhtemelen, evet, gerçek tuzlu su bu. Evet. Tuz denizinin içerisinde ancak sulu bir göl burası. Diğer yerler hep kupkuru tuz. Biraz daha ileri gidelim bakalım. Orada ne göreceğiz? Evet, bir gölcük daha buldum. Hemen değerlendiriyorum. Bu mevsimin kıymetli kıymetli.
Evet sevgili izleyenlerim, sevgili dostlarım, önümüzdeki videomuz Savcılı Plajı Hirfanlı Barajı'ndan olacak. Kaçırmamanızı dilerim. Abone olmayı unutmayın. Bir de beğen tuşuna basarsanız çok kıyak olur. Sağlıklı, neşeli ve bol güneşli güzel günler diliyorum hepiniz için. Hoşça kalın.